Merhaba arkadaşlar, ben Berker. Channel Tr'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl texture pack yüklenir onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle Google'ı açıyoruz. Tarayıcımıza, webcam'ımıza hemen Planet Minecraft yazıp enterliyoruz. İlk çıkan projeye tıkladım. Buradan Texture Pack diye bir sayfa var. Skin diye bir sayfa var. Bir sürü sayfa var. Buradan Texture Pack'e tıklayacaksınız. Çünkü bizim amacımız Texture Pack yapmak. Şimdi burada sayfa sayfa Texture Pack'ler vermiş bize. İstediğinizi kullanın diye. Ama biz istediğimiz sürümümüzü kendimiz seçeceğiz. Mesela siz şu an 1.7.2 oynuyorsanız Any Game Version diyor. Buraya 1.7.2 oynuyorsanız 1.7.2 seçin. 1.6.4 oynuyorsanız 1.6.4 seçin. Hangi versiyonda texture pack yükleyecekseniz onu seçin. Ben 1.5.2'de yükleyeceğim. Şuradaki şu neymiş? Boyutunu seçiyor. 64 x 64 olsun. Her zaman en iyisidir. <clears throat> Şimdi bakalım. Güzel bir tane texture pack. Aslında güzel olması da fazla önemli değil. Size göstereyim yeter. Bu neymiş? Mesela bu diyelim. Diyelim ama bu. Bunu seçmek istiyorum diyelim ben. Hemen texture pack'ın bir saniye şu aşağıya atalım. Tamam. Diyelim bu texture pack'i ben seçmek istiyorum. MyPvP Texture Pack'miş ismi. Bunun isminin olduğu bölgeye tıklıyoruz. Bu sayfayı açacak. Buradan resimlerine bakabilirsiniz. Texture Pack ile ilgili resim verdiği videosu da var. PvP Texture Pack diye bir şey var. Buna tıklıyoruz. Mediafire açacak. Bu şekilde bir şey çıkacak. Şurada. Burada download'a tıklıyoruz. Arkaya düşmüş, kapatalım şunu. Ve WinRAR zip halinde bir dosya iniyor. Bu dosyayı birazdan kullanacağız biz. Şimdi bunları kapatabiliriz. Ama sakın bunu kapatmayın. İlla bir tane sayfa kalacak. Çünkü indirme durabilir nedenle. Biz oyunumuzu açalım. Kusura bakmayın, oyun biraz geç açılıyor.
Böyle küçük bir ev yaptım. Kendime özgü. O yüklenene kadar hemen iki tane chest yapayım. Şuraya koyayım. Bu şekilde yükleyelim. Şunu koyalım. Tamamdır. İyiydi. Şuraya da bir tane fırın koyarız. Pardon. Şuraya koyarız. Şey kullanmak için. Ve bakalım texture pack yüklenmiş mi? Yüklenmiş. Zip'i açalım. Tamam, bunu kapatabiliriz artık. Bunu açtıktan sonra şuradakine tıklayın, en üsttekine. Şu every moment'a değil. Şuna tıklayalım. Mesela şu zip halinde kalsın öyle. Ayarlar, doku paketi, ayarlara tıklayın. Doku paketi diye bir doku paketleri diye bir şey var burada. Yani texture pack anlamına geliyor. Oyunu Türkçe'ye çevirmiştim ben. Buna tıklıyoruz. Sonra buradan doku paketi klasörünü aç diye bir şey var. Bunu tıklıyoruz tekrar. Ve sizin texture pack'lerinizi çıkartıyor. Doku paketlerinizi. Buraya WinRAR'ın içine atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın geldi. Bakın gördüğünüz gibi şurada da belirli zaten. Bunları kapatıyoruz ve bunun üstüne tıklıyoruz. Şu resmin olduğu, yazının olduğu yere klikle tıklıyoruz. Biraz zaman alabilir. Doku paketi yüklemesi ondan. Ve yüklendi. Sonuç olarak böyle bir şey karşımıza çıktı. Bak mesela baltayı böyle yapmış. Tahta balta. Kılıçı da böyle yapmış. Güzel olmuş. Crafting table desem zaten Soartex Fanver'dan çalınmış gibi. Yatak da ona benzemiş biraz.
Neyse. Oyunlar falan hep ona benzemiş. Neyse. Biz texture pack'imizi yükledik. Gördüğünüz gibi. Şimdi texture pack'i yüklemeyi inşallah öğrenmişsinizdir. Bir dahaki videomda skin değiştirme, sonrakinde server'a girme ve arka arkaya bir sürü videolar sizlerle beraber ve birlikte olacaktır. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. İyi günler dilerim.